Sabahın erken saatleri, yolumuz Balıkesir'e gidiyor ama önce Manisa'yı göreceğiz. Lezzetlerinden tadacağız, size Manisa'yı anlatacağız. Hadi başlıyoruz. İzmir'den Manisa'ya yolculuk yaklaşık bir buçuk saat sürüyor. Ama biz Manisa'dan daha ileriye gideceğiz ve Sart tren durağında ineceğiz. Burayı ziyaret ettikten sonra Manisa'ya döneceğiz. Sart'a gitme nedenimiz ise Türkiye'nin en önemli antik kentlerinden biri. Şimdi Sart durağına geldik. Durak, burası durak. Yani bir istasyon değil. Küçük yerlerdeki tren istasyonlarına durak adı veriliyor. Ve şimdi buradaki Sardes'i gezeceğiz. Sardes'in hikayesi büyük. Hadi başlayalım. Sardes'in tarihi milattan önce bin üç yüzlü yıllara dayanıyor. Yani üç bin üç yüz yıllık antik bir kent burası. Sardes bir anlamda antik ana yol denilebilecek olan tarihi kral yolunun da başlangıç noktası. O yolun başlangıç noktası olması Sardes'in ne kadar önemli bir antik kent olduğunu gösteriyor. Sardes bir başkent. Kimin başkenti? Lidyalıların başkenti. Lidyalılar kim? Parayı bulanlar. Bu gördüğünüz alanda jimnasyum. Jimnasyum dedikleri işte spor yaptıkları, koştukları, sosyal oldukları alanlar. Bu bölge tamamen bu koca jimnasyuma bakıyor. Burada askeri eğitimler de veriliyordu. İnsanlar sosyal de oluyordu zamanında. Arka tarafta bir havuz var. Gene herkes için yapılmış bir havuz. Yan tarafta hamam var. Herkes burada toplanıp sosyalleşiyormuş bir zamanlar.
Bu gördüğünüz alanda sanki bir alışveriş merkezi. Yani bu zamane lafıyla böyle mall. Ee, buralarda işte boyacılar var, kumaşçılar var. Buralar hep dükkan dükkan. İçerisi hamamı ve onun diğer tarafı o büyük alan, o devasa yapının baktığı alanda bunların sosyalleştikleri alan. Yani şimdi finalde de burası bir aslında Sardes'in merkezi, alışveriş merkezi. Evet, ben bunu beğendim. <laughs> Kendi yapıp kendi beğeniyor. Gelip görmeniz lazım mı? Kesinlikle lazım. Daha da kazı çalışmaları sürüyor, daha da e, iyileştirmeler yapıyor. Her geçen gün daha da iyi olacak Sardes. Gelmeyi kaçırmayın. Sardes Antik Kenti'ndeki en önemli kalıntılardan biri de iki bin beş yüz yıl önce inşa edilen Artemis Tapınağı. Birazdan Artemis Tapınağı'na gireceğiz ama ondan önce burada bizi böyle bir vinç karşılıyor. Bu vincin ne işi var burada diyebilirsiniz görür görmez ama açıklaması şu. bin dokuz yüz on bir yılındaki araştırmacılar Sart tren istasyonundan buraya buharlı lokomotifle bu vinci çekerek getiriyorlar. Yani buraya ray döşüyorlar. Ray döşeyip buraya bu vinci getirmelerinin nedeni de yaklaşık beş ton kaldıran bu vinçle taşları yerinden alıp doğru yerlerine koymak istiyorlar. Ve bunu da oldukça başarıyorlar. Bugün de burada raylarıyla beraber e, bu tarihi vinç diyeyim artık, o da buraya ve sizlere eşlik ediyor. Arkamda Artemis Tapınağı'nı görüyorsunuz. Şu anda iki tane sütunu kalmış bugüne kadar. Dünyanın en eski ve en büyük tapınaklarından biri olarak kabul ediliyor. bin dokuz yüz on birler civarında yaklaşık dört beş tane kolonu varken yıllar geçtikçe, depremler oldukça maalesef sütunlar dengesini kaybetmiş. Çok büyük. Yani bir de işin enteresan tarafı parça parça yapmışlar. Yani bu parça ayrı, bu parça ayrı, bu parça ayrı işlenmiş. Sonra getirip bunu koymuşlar ve üstüne de devam etmişler. Hani o dönem o yüksekliğe nasıl gidildi acaba? Senin bir bilgin var mı dostum? Senin de yok.
Sardes'e geldik, Sardes'i gördük. Şimdiki yolculuğumuz Manisa'ya. Trenimize binelim, uslu uslu Manisa'mıza gidelim. Biz şu ana kadar geldiğimiz yollarda emniyetsel bir sıkıntı görmedik. Sanki en çok arabalara ve insanlara yaklaştığımız noktalar hemzemin geçitler.
Evet, doğrudur. Biz Ege bölgesi olarak toplam bin iki yüz kilometre dört yüz kırk sekiz tane ortak geçiş noktamız var. Bu hemzemin geçitlerde yayalara, araçlara hizmet ediyoruz. Trenlerimize de aynı zamanda hizmet ediyoruz. Biz elimizden gelen bütün önlemleri teknolojinin getirdiği yeniliklerle birlikte uygulamaya çalışıyoruz. Buradaki amacımız tabii kullanıcıların da özellikle demiryolu etrafında yaşayan insanların hemzemin geçitlere giriş çıkışlarında daha kontrollü olmalarını istiyoruz. Trenlerimiz ne yazık ki sekiz yüz ile bin metre mesafede durabiliyor ani bir durumda. Biz yine bütün önlemleri dediğimiz gibi almaya çalışıyoruz. Makinist arkadaşlarımız sürekli yaklaşırken siren ve kornalarını çalarak alarm vermeye çalışıyorlar. Burada beklentimiz özellikle yaya hemzemin geçit kullanıcılarının kulaklık kullanmaması, girerken sağına soluna bakmaları ve çevre kontrolünü yapmaları istiyoruz. Bu sayede biz kazaları minimize edebileceğimize inanıyoruz. Bunun için de elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz açıkçası.
Şehzadeler kenti Manisa'dan hepinize merhabalar. Bugün yağmurlu bir güne denk geldik. Bulutlu yağmurlu ne olacağı belli değil. Böyle sersem falan yapıyor havayı. Ama Manisa deyince tabii ki de benim üniversite hayatım aklıma geliyor. Celal Bayar Üniversitesi'ndeki zamanlarım aklıma geliyor. Manisa konusunda tecrübelerim var. Şimdi isterseniz arkanıza yaslanın. Şöyle güzel güzel ben size bir Manisa'yı tanıtayım. Hafsa Sultan, Yavuz Sultan Selim'in eşi ve Kanuni Sultan Süleyman'ın annesi. Mesir macunun hikayesi kendisinden başlıyor. Onu iyileştirmek için yapılan bir macundu.
Merkez Efendi işte burada. Mesir macununun e, mucidi kendisi. Bir sürede Manisa'da yaşamış. Merkez Efendi'nin yaklaşık beş yüz yıl önce kırk bir çeşit baharat kullanarak yaptığı mesir macununun şifalı olduğu kabul ediliyor. Bugün hala mesir macununun üretimi tamamı kadın çalışanlar tarafından aslına uygun bir biçimde sürdürülüyor. Ve üretilen macunlar Manisa Mesir Macunu Festivali'nde halkla buluşuyor. Kanuni Sultan Süleyman'ın annesi tarafından yaptırılan bu cami, Sultan Camii ve dört yüz yıllık bir geleneği var bu caminin. Halka her Nevruz haftasında mesir macunu dağıtılıyor. Garımızdan indik, biraz gezdik ve haliyle acıktık. Acıkınca Manisa'da ne yenilebilir diye sorduğumuzda hemen Manisa kebabı dediler. Yani ben bunu burada okuyan bir adam olarak tabii ki de çok iyi biliyorum ve açıkçası Manisa kebabının hastasıyım. Şu anda konuşurken içten içe ağzım sulanıyor. Çünkü çok güzel bir kebap. Yani Yani ben bunu yiyorum ama bunun tarihini falan filan hiç sorgulamadım. Manisa kebabı nedir?
Osmanlı mutfağına biraz Arap kültürüyle Halep'ten gelen bir kebap. Hmm. Dana kuzu karışımı kıymadan yaptığımız şiş var. Biz o şişleri odun ateşinde yapılan pidemiz var. Tırnaklı pideler.
Altta tırnak bile var.
Tabii tırnaklı pideler.
Yağ ne ya?
Tereyağı kıyma hazırlanırken, şiş hazırlanırken dananın yüzde sekseni, kuzunun da yüzde yirmisi gibi, o da döşünden. İnce, sinirsiz, herkesin rahat yiyebileceği, kuzu eti yemem diyenlerin bile çoğu zaman burada bu etten yediği görüldü.
Bu lezzetle Manisa'ya geldiğinizde buluşmanız şart. Neymiş? Manisa kebabı. Manisa kebabı. Sade ya da yoğurtlu. Ben ikisini de yiyeceğim. Afiyetle.
Muradiye Camii üçüncü Murat tarafından yaptırılmış. Fakat dizaynı Mimar Sinan'a ait. Ege bölgesindeki Mimar Sinan'a ait tek eser bu diyebiliriz. Şartları zorlayan ekibimle beraber Spil Dağı'na, Manisa'ya gelmişken Spil Dağı'na çıkmadan olmaz dedik ama e, çıkacağız. Sizler için oraya da çıkacağız. Şu anda sırılsıklam olsam da çıkacağız. Yukarıyı görmemiz lazım. Yani görebileceğimizi umuyorum. E, Manisa'ya gelmişken Spil Dağı'nı da ziyaret etmeden gitmem mümkün değildi. Harika, harika oldu da trene atlayıp Manisa'ya geldiniz. Manisa'da neler yapabiliriz diye bir şu programı izledikten sonra bir fikir daha ekliyoruz. Neredeyiz? Manisa'nın böyle Manisa eteklerine kurulmuş bunun. Neyin? Spil Dağı'nın. Spil Dağı yaklaşık bin beş yüz metre yükseklikte bir krater gölüne sahip. Şu anda krater gölünün kenarındayız. Yani haliyle mevsimden dolayı, geçişlerden dolayı biraz sisli puslu göstermeye çalışıyoruz size ama olur da Manisa'ya gelirseniz, gezerseniz şartlarınızı biraz zorlayıp Spil Dağı'nın tepesine çıkıp Spil Milli Parkı'nda ziyaret edebilirsiniz. Doğa harikası bir yer, mutlaka gelip keyfini çıkarmanız lazım. Burası normalde Manisa'nın mesire alanı. Yani Manisa halkı buraya dinlenmeye de yukarıya çıkabiliyor. Normal şartlarda yaz, kış burası dolu olur. Ama hava koşulları öyle ki şu anda çekim yaptığımız hava koşulları maalesef e, bırakın insanı hiçbir şey yok. Hava da soğuk. Bizim de burada ne işimiz var bu anda demeden kendimi alamıyorum. Çivi gibi hava.